Arkadaşlar herkese merhaba. L G S videolarımıza devam ediyoruz. Geçen videomuzda Eylül ayında neler yapmamız gerektiğiyle ilgili sizlere kısaca bilgilendirme yapmaya çalışmıştım. Ve o videomuzda demiştik ki Eylül ayında yeni alışkanlıklar edinmemiz gerekiyor. Hayatımızda belirli rutinler oluşturmamız gerekiyor demiştik. Yazdan gelen alışkanlıklarımızı değiştirip onların yerine ders çalışma alışkanlıklarımızı yavaş yavaş kazanmaya başlamamız gerekir demiştik. Bugünkü videomuzda ise Ekim ayında neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan sizlere kısaca bahsedeceğim. Bugün yedi Ekim iki bin yirmi dört. Sınavın Haziran ayının ilk haftası olacağını varsayarsak eğer, düşünürsek eğer, önümüzde yaklaşık olarak sekiz dokuz aylık bir süreç var. Sınavda ben iyi bir lise kazanmak istiyorum. Proje okullarından birisine girmek istiyorum. Fen lisesi kazanmak istiyorum. Proje Anadolu Lisesi kazanmak istiyorum ya da Sosyal Bilimler Lisesi kazanmak istiyorum diyen gençler. İşte eğer ki bu hedefinize ulaşmak istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey bu sekiz dokuz aylık süreci çok iyi planlamak. sekiz dokuz ay içerisinde her ay, her hafta neler yapmanız gerekiyor? Şimdiden bunun belli olması gerekir. Çünkü belirsizlik bize yolda ne yapacağımız konusunda çelişkili adımlar atmamıza sebep olur. Bu nedenle de önümüzdeki sekiz dokuz aylık süreci çok iyi bir şekilde planlayabilirsek eğer, sınavda da başarılı olma ihtimalimiz daha da yüksek olacaktır diyoruz. Benim öğrencilerime hep söylediğim bir şey var. O da şudur. Eğer ki iyi bir lise kazanmak istiyorsak, eğer ki başarılı olmak istiyorsak sınavda Mart başı ya da ortası gibi en geç konuları en az, bütün derslerin bütün konularını en az bir sefer bitirmiş olmamız gerekiyor. İyi de öğretmenimiz henüz o zaman konuları bitirmiyor diyebilirsiniz. Bu aslında bize bir avantaj sağlıyor. Çünkü siz önceden konuları bir sefer bitirdiğinizde öğretmen sizden daha geriden geldiğinde sizin derste o konuyu bir kere daha tekrar etmeniz ve eksik kaldığınız yerleri tamamlama şansınız da daha fazla oluyor. O yüzden en geç Mart başı ya da Mart ortasına kadar kendi gayretinizle, kendi çabanızla mutlaka konuları bir sefer bitirmiş olmanız ve o konularla ilgili sorular çözmüş olmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu nasıl başarabiliriz? İşte bu videomuzun konusu tam olarak bu olacak. Her dersin kendi içerisinde bir konu sıralaması var. Bu konu sıralamalarını internetten rahatça bulabilirsiniz. İnternette birçok kanal ya da birçok sayfa bunları yayınlamış zaten. Ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretim programları üzerinden de bunlara bakabilirsiniz. Zaten biz şunu biliyoruz. Sadece sekizinci sınıf konularından soru sorulacak. Dolayısıyla okuldaki öğretmenlerimizden bile biz ne yapabiliriz? Bunlara ulaşabiliriz. Bu konu sıralamalarını bulduktan sonra bunları elimize alıp ben bu konuları hangi hafta bitireceğim, hangi ayın hangi haftası bitireceğim, mutlaka kendimize bir bitirme hedefi belirlememiz gerekiyor. Ve bu bitirme hedefi doğrultusunda konularımızı çalışıp en geç dediğim gibi Mart başı, Mart ortası gibi konuları en az bir sefer, bütün konuları, bütün derslerin bütün konularını en az bir sefer bitirirsek eğer, geri kalan zamanda da biz bolca soru çözme ve sınava daha hazır şekilde girme şansına sahip olacağız diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz biz örnek bir şekilde bir planlama nasıl yapılır, hangi ayda, hangi haftada, hangi konuyu nasıl çalışacağız, bunu nasıl planlamamız gerekiyor? Dilerseniz beraber buna bakalım ve bunu birlikte değerlendirelim. Arkadaşlar, bu gördüğümüz Türkçe dersinin konularını gösteren bir tablo. Fiilimsiler, cümlenin ögeleri, fiilde çatı, cümle türleri, anlatım bozuklukları diye devam ediyor. Hemen karşısında gördüğünüz üzere bitirme hedefim ne zaman? Ne zaman bitirdim? Birinci tekrarımı ne zaman yaptım? İkinci tekrarımı ne zaman yaptım? Üçüncü tekrarımı ne zaman yaptım şeklinde gösterdiğimiz bir sütunlarımız var. Bazı sütunlarımız var. Şimdi ben ilk konumuz isim fiil. Mesela bu konuyu on beş Ekim itibariyle bitirmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öyle bir dağılım yapmam gerekiyor ki son konumuz Mart ayının en geç ortasına kadar tamamlanmış olmalı. Dolayısıyla şuraya bitirme hedefine on beş Ekim diyorum. Mesela zarf fiil konusunu on yedi Ekim tarihinde bitirmek istiyorum. Hemen karşısına on yedi Ekim yazıyorum. Mesela altta iniyorum, işte fiilde çatı, nesnesine göre fiiller, geçişli geçişsiz demiş. E bunun karşısına işte ben bunu yirmi Kasım itibariyle bitirmem gerekir şeklinde bitirme hedeflerimi buraya yazıyorum. Böylelikle olarak ne olacak aslında? Biz bütün konularımız için kendimize bir tarih belirlemiş olacağız. Bir tarih oluşturmuş olacağız. Mesela en son on beş Mart tarihinde iki bin yirmi beş tarihinde söz sanatları konusunu tamamlayarak ben bütün konularımı tamamlamış olacağım diye kendime bir yol haritası ne yapmam lazım? Çıkarmam gerekir. Bu Türkçe içinde. Hemen şurada gördüğünüz üzere matematik içinde hemen aslında aynı şekilde konu listeleri ve bitirme hedefi, bitirme tarihim gibi bunların hepsini burada tek bir dosya üzerinden de takip etme şansına sahip olabiliriz. Mesela fen bilimleri, önemli, önemli tarihler, işte iklim ve hava hareketleri, D N A'nın yapısı eşlenmesi gibi konular karşısında bitirme hedefim ne zaman? Hemen şuraya yazıyorum. Arkasından ben bunu ne zaman bitirdim? Sapma oldu mu, olmadı mı? Sapma olduysa bunun sebepleri neydi? Bunları düşünmemiz gerekiyor tabii ki. Ama ne demiştik? Bütün dersler için en son konumuzun on beş Mart tarihinde bitmiş olması gerekir. E bakın inkılap tarihi için de aynı şekilde, din kültürü için de aynı şekilde, e, İngilizce için de aynı şekilde. Bütün konularımızı ne yapacağız? Bu şekilde kendimize bir bitirme hedefi oluşturarak bitirdiğimiz konuları hemen şuraya tarihini yazıyoruz. Şu tarihte bitirdim, işte on beş Ekim tarihinde bitirdim, on yedi Ekim tarihinde bitirdim, yirmi Ekim'de bitirdim gibi bitirme tarihini yazarak aslında hedefimize adım adım ilerliyoruz. Bir kere daha vurgulayalım. O zaman bizim en son bitirme tarihimiz ne zaman olacak? En kötü ihtimalle on beş Mart tarihi itibariyle bütün konularımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Peki hocam, on beş Mart'ta konular bitti. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra Haziran'ın ilk haftasına kadar on beş Mart'a kadar öğrendiğimiz konuları sorular üzerinde uygulayacağız. Aslında bu bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Hem eksiğimiz olan konuları tamamlama şansını bize verecek, hem de öğrendiğimiz bilgileri konular üzerinde daha da derinlemesine bir şekilde uygulama şansına sahip olacağız. Kendimizi görme şansına sahip olacağız. Ancak son iki üç ay konu çalışmak zorunda kalan arkadaşların sınavda sınava dönük soru çözme kabiliyetlerinde düşüş meydana geldiği için bu onların motivasyonlarını da bir nebze olsun aşağıya çekiyor. Ama bizim konularımız on beş Mart itibariyle bittiği için artık son iki üç aylık süreci tamamen soru çözmeye ayıracağız ve sınavda daha başarılı bir noktaya ulaşmış olacağız. Umarım anlattığım bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Eğer bilgiler sizler için faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Esen kalın.